Herkese selam arkadaşlar. Bugün 8'li tavan vinci kumandası Vieltra markasının pil değişimini göstereceğim. Şu iki gördüğümüz vidayı düz tornavida yardımıyla söküyoruz. Videoyu durdurmuştum. Ben bunları söktüm. Bir ipucu vereyim. Bu kumandalar 4 haznesi olmasına rağmen 2 pille de çalışıyor. Bilginiz olsun. Pilden tasarruf edin. Boşuna 4 pil harcamayın. Pil markası fark etmiyor. Duracell biraz daha iyi gibi ama hepsi de aynı gibi. Hemen hemen kullanıma bağlı. Bir bilgi vereceğim. Benim kumandamın sol tuşunun ikinci kademesi, yani bir ikinci daha hızlı olan kademesi çalışmıyordu. Servisi aradım, 10.000 lira para istediler. 8.000 lira yok. Kumanda beyni değişiklikler yukarıdan, bir sürü bir şeyler. Hiç gerek yok. Şurada gördüğünüz 6.0 numara olan alyanla 1, 2, 3, 4, 5, 6 numaralı vidaları sökün. Şu tuşun altına gelin. WD-40. Ben motosikletlerimde de kullanırım. Elektroniğe zarar vermez. Temizleyici özelliği vardır. Kirli pası uzak tutar. Sıktım. Selpakla, ıslak mendille bildiğimiz kuruladım, sildim, taktım. Şu an çalışıyor. Gerek yok fazla masrafa. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.